Nasıl arkadaşlar? Güzel oluyor değil mi? İşte boylanınca tepeye kadar gidiyor. Hiç toprağa falan değdirmiyoruz. Salatalıklarımız da kirlenmiyor. Görseli de ayrıyetten çok güzel oluyor bu şekilde. Çadırın içine yaz günü geldiğinde kuracak olduğumuz soğutucumuz geldi. Onu göstereyim size. Çıkın. Oho. Oh. Allah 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 Allah. Ben kaçıyorum. Evet, herkese günaydınlar, hayırlı sabahlar, iyi günler diliyorum. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben Murat Akgül. Kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Yeni videodan merhabalar. Umarım herkes iyidir. Biz de aynı şekilde köy hayatını yaşamaya devam ediyoruz. Yaşadıklarımızı da videoya aktarıp sizlerle paylaşıyoruz. Bu videoya da nasıl başlayalım? Yine bahçemizle alakalı başlayalım. Yapmak istediklerim var çünkü. Şöyle biraz gölgeye geçelim. Evet, maşallah. Pırıl pırıl masmavi gökyüzünün olduğu bir gündeyiz gene. Gördüğünüz gibi tek bir bulut yok. Bugünkü havamız böyle maşallah maşallah. Şimdi bahçeye gelecek olursak iyi haberlerimiz de var, kötü haberlerimiz de var. Kötü haberlerimiz domateslerden. Yarı düzeliyor, yarı düzelmiyor işte. Kimisi böyle güzel, kimisinde böyle geçen hafta olduğu gibi son yağmurları yedikten sonra e, en uçtaki filizleri böyle büzüşmüştü. Şunun gibi mesela. Yapacak bir şey yok. Bunlara birazcık bugün e, odun külü dökelim. İşte geçen haftaki videoyu izleyen bir iki arkadaşımız, dostumuz da en azından fikirlerini e, söylediler. Aşağı yorum olarak yazmışlar. Üzerlerine en azından e, yanmış odun külü serpiştir dök. Onları bazı e, doğadan gelen hastalıklara, hastalıklara karşı koruyucu, koruyacaktır dedi. Ben de onları bir e, uygulayayım dedim. Durumlar böyle. Ayrıca semizotlarımız mevsiminde o kadar güzel ki. Birazdan da bunlardan toplayalım, bir salata yapalım. Sadece öğlen yemeğinde bunlardan salata yapmak istiyorum. Bununla karnımı doyuracağım ya. Gerçekten sarımsaklı, sirkeli, limonlu güzel bir salata yapalım. Onun haricinde de salatalıklarımıza ne yapacağız? Şöyle boyları uzamaya başladı bunların. Bunları da şu iplerimize e, dolandıracağız. Filizleri boşa düşmeye başladı. Uzadı çünkü gördüğünüz gibi. Bunları böyle saracağız. Boyu uzadık sıra gördüğünüz gibi görseli güzelleşmeye başladı. Bunları böyle iplere dolaya dolaya e, yukarıya doğru boyunu verdirdikçe görseli güzelleşecek demiştim geçen videoda. Bu da böyle güzelleşecek. Evet, şimdi biz önce bunu yapalım. Daha sonra bahçedeki küçük işleri böyle yapılacakları bitirdikten sonra e, çadırımıza, tavuklarımıza geçeriz. Evet, haydi bakalım, start veriyoruz. Bize kolay gelsin, sizlere iyi seyirler. Haydi bakalım.
Nasıl arkadaşlar? Güzel oluyor değil mi? İşte boylanınca tepeye kadar gidiyor. Hiç toprağa falan değdirmiyoruz. Salatalıklarımız da kirlenmiyor. Görseli de ayrıyetten çok güzel oluyor bu şekilde. Şimdi ne yapacağız? Öğlen yemeği için de birazcık e, semizotu toplayalım. Gerçekten çok taze. Ondan sadece ve sadece öğlen yemeğinde ondan bir salata yapmak istiyorum. O bana yeter. Mevsimi gereği <clears throat> biz bunun tohumunu falan toprağa kesinlikle atmıyoruz. Her sene kendi kendine bitiyor zaten. Ve ondan sonra da bahçenin her yerini sarıyor. Bahçede alsanız bağına kaç para yazıyorlar. Üstelik de göbekleri de tohumlu tohumlu oluyor. Bakın gördüğünüz gibi şöyle göstereyim. Hiç tohum falan yok. Taptaze.
Evet, semizotlarımızı da topladık. Ee, birazdan bunu da yapmaya girişiriz. Ama ondan önce tavuklarımızı da salalım. Varsa biriken yumurtaları da toplayalım. Çok güzel ya gerçekten. Şimdi çadıra geçiyoruz. Tavuklarla ilgileneceğiz. Oranın işlemlerini yap, oranın işlerini yapacağız. Bu arada iki iki buçuk ay önceden söylemiş olduğumuz çadırın içine yaz günü geldiğinde kuracak olduğumuz soğutucumuz geldi. Onu göstereyim size. Buraya koyduk. Şu şekilde tekerlekli. Çok fazla bir ağırlığı yok. Havalar şöyle aşağı yukarı bir yedi sekiz derece daha değiştiği anda bunu aktif edeceğiz direkt çadırın içerisinde. Onu da artık önümüzdeki videolarda açarız. Kurulumunda videosunu çeker sizlere gösteririz. Bunu şimdilik buraya atıyoruz. Ve çadıra geçiyoruz. Evet, gene öncelikli hazırlıklarımızı tamamladık. Diğer tavukları ayırdık. Sularını doldurduk. Şimdi salıyoruz. Çekilin. Hadi çıkın bakalım. Çıkın. Oho. Hop. Allah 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 Allah. Ben kaçıyorum. Evet, tavuklarımızı saldık. Saat on bir buçuk oldu. on bir buçuk itibariyle de hala folluklarımızda yaklaşık yüzde seksen civarında tavuk var. İlk seferi topladık. İkinci sefer bu şekilde toplayacağız artık. Bir sonraki videoda elimde şu anda hiç talaşım kalmadığı için yapamıyorum. Zemin temizliğini yapacağız inşallah. Şöyle göstereyim. Şu kısım ve diğer tarafı e, hem tüneme yerlerine tünedikleri için dışkılarını oraya yapıyorlar. Orada bir kümelenme var. Orayı temizleyeceğiz özellikle.
Çekilin. Çekilin.
Evet arkadaşlar, çadırın içerisindeki yemidir, suyudur, yumurta, yumurta toplamasıdır. Bunlar bitti. Şimdi ee, buğday ve mısırımızı atacağız. Geçen videomuzu izleyen arkadaşlarımız, dostlarımız fazla mısır verme, yağlanma yapar ve yumurta verimini düşürür diye yorum yazmışlar. Sağ olsunlar verdikleri e, iyileştirici bilgiler için. Zaten bu kova üç kiloluk bir kova. E, aşağı yukarı bundan bir bunun yarısı kadar, yani bir buçuk kova bundan atıyorum. O da yumurtaya etki etsin diyerekten. Başka da hiçbir şey yok. Fazlasını atmam zaten. Evet sevgili değerli takipçilerim. Bugünün verimi de iki seferde bu kadar yumurta oldu. Saymadım. İstiyorsanız beraber sayalım. Şu anda saat bakıyorum iki buçuk. Ortalama dört buçuğa kadar, beşe kadar da e, yumurtladıkları oluyor. O yüzden net şu rakamı alırım diyemiyorum. O saatte de e, tavukların başında olmayacağım illaki. Bu topladıklarımızı bugün için e, arkadaşlarımıza, isteyenlere vermeye gideceğiz birazdan. Sayalım madem. üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz, yirmi bir, yirmi dört, yirmi yedi, iki yüz yetmiş, üç yüz, üç yüz otuz, üç yüz altmış, üç yüz altmış altı, altmış sekiz, yetmiş, yetmiş iki, yetmiş dört, yetmiş altı, yetmiş sekiz, yetmiş dokuz, üç yüz yetmiş dokuz. Buradakiler çift sarılı. üç yüz yetmiş dokuz, koli yirmi beşli, yirmi beş, otuz beş, otuz altı da burada. üç yüz yetmiş dokuz, üç yüz seksen dokuz, üç yüz doksan dokuz, dört yüz dokuz, altı daha, dört yüz on beş. Şu an için dört yüz on beş tane yumurta aldık iki seferde. Ortalama dört yüz elli dört yüz yetmiş arası günlük yumurta alıyorum şu anda. Herhalde eksiği bu kadarsa bir kırk elli tane daha yumurta almam lazım. Aynı sayıda çıkacaksa. Durum bundan ibaret. Evet, her türlü işlerimizi bitirdik. Yumurtalar toplandı, yemler, sular, her türlü hazırlıklar tamam. Birazdan da Marmaris, Marmaris merkeze gideceğiz. Onun öncesinde de sabahtan topladığımız semizotlarından şöyle güzel bir salata yapayım. Karnımı doyurayım, ondan sonra yola çıkayım. Limonlar dalından.
Sarımsaklar da tarladan. Evet, sarımsaklarımız da epeyce dişlenmiş toprağın altında. Maşallah diyelim. Ee, sarımsağımızı dövdük. Ee, limonum, iki tane limonumuzu sıktık. Ee, üzüm sirkemiz, zeytinyağı ve en son olarak da üstüne pul biber. Zeytinyağımız. Canımsın ya. Mevsimi gelmiş yenmez mi ya? Canım benim.
Arkadaşlar mükemmel. Allah sağlıkla yedirsin. Her sebzenin, her yemeğin yeri farklı. Ama şu dalından kopartıp da kendi bahçenden yemesi bambaşka bir şey. Allah isteyen herkesin nasip etsin inşallah. Evet, bu video da buraya kadar olsun. Buraya kadar izlemiş olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Lütfen kanalımıza abone olmayı ve like atıp zil bildirimlerini açmayı unutmayalım. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.